Buralar kolay. Peki MK'yı yazdık. Şimdi geldik ML'yi yazalım. Aynı teraneyle. ML nerede? Burada. Bunun da Q'su kaç? 4Q. Bölü CL çarpı sıcaklık değişimi kaç? 4T. Bu da ML. Buraya kadar fizik. Bunu anlamayan var mı? O zaman fiziği öğrenmişsiniz.
Hocam orada da direkt sadeleştirme yapabilir miyiz?
Tabii ki. Bundan sonrası mat. Şimdi matı nasıl kullanacaksınız? Bölüyorum burayı. Şu abu 4Q'lar gitti mi?
Evet.
Gitti. Abu 2 T, T'ler gitti mi?
Evet.
Gitti. Şimdi buradaki 2 ile buradaki 4 de gider. 2 kalır burada. Bu da okey mi?
Evet.
Şimdi sakin sakin giderseniz bence işin içinden çıkabilirsiniz. Sakin sakin giderseniz. Sakin sakin nasıl gidelim? Şuraya yazayım. Yukarıda ne kaldı burada? 1 bölü CK kaldı mı? Aşağıda da 1 bölü 2 CL kaldı mı? Şu. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çeviriyor muyuz? Birinciyi aynen yazdım. 1 bölü CK çarpı ters çevirdim. 2 tane CL oldu mu? Mora gelelim. Size CK bölü CL'yi vermiş mi? Kaç vermiş? Burada ne var? CL bölü CK var mı? O zaman bu nedir? 2 bölü 3. Sizin CL bölü CK yerine ne yazmanız gerekiyor? Bu durumda cevabınız 4 bölü 3 olarak çıkar.